Evet arkadaşlar, merhabalar. Bu videomuzda da eşeyli üremenin ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Daha önce erkek üreme sistemini, dişi üreme sistemini gördük. Yumurta ve spermin nasıl oluştuğunu gördük. Menstruasyon döngüsünden, menstrual döngüden bahsettik arkadaşlar. Bu bölümümüzde ise döllenme ve büyüme gelişmeden bahsedeceğiz. Evet. Şimdi döllenme dediğimiz şey nedir? Döllenme sperm ve yumurtanın, yani gametlerin birleşerek zigotu meydana getirmesi olayıdır arkadaşlar. Hayvanlarda iki tip döllenme şekli görülür diyoruz. Dış döllenme ve iç döllenme olmak üzere. Dış döllenme arkadaşlar vücut dışında gerçekleştiği için bu ismi alıyor zaten. Dış döllenme yapan hayvanlar gametlerini suya bırakıyorlar ve sperm ve yumurta suda döllenerek, yani kaynaşarak zigotu meydana getiriyor arkadaşlar. Kimde görülüyor? Balıklarda ve kurbağalarda görülüyor. İç döllenmeye bakacak olursak sperm ve yumurta dişi vücudunda birleşerek zigotu oluşturuyor arkadaşlar. Sürüngenlerde, kuşlarda ve memelilerde görülüyor. Peki insanda döllenme olayı nasıl gerçekleşiyor? Buna bakalım. İnsanda arkadaşlar spermlerin dişi üreme sistemine geçmesiyle fertilizin maddesi sayesinde arkadaşlar spermler yumurtaya kadar ulaşabiliyor. Yumurtaya kadar ulaştığı zaman spermler arkadaşlar, spermlerden yalnızca bir tanesi zona pellucida'nın reseptörlerine bağlanıyor arkadaşlar. Ve burada akrozomlarındaki sindirim enzimleri yardımıyla zona pellucida'yı ve yumurta zarını eritiyor ve spermin yalnızca baş kısmı nereye giriyor? Yumurta içerisine giriyor arkadaşlar. Boyun ve kuyruk kısmı dışarıda kalıyor. Bir spermin yumurta içerisine girmesiyle beraber arkadaşlar zona pellucida tekrardan sertleşiyor ve başka bir spermin yumurtaya girmesini engelliyor. Yumurta içerisinde ise arkadaşlar sperm ve yumurta çekirdeği kaynaşıyor ve iki en kromozomlu zigot meydana gelmiş oluyor diyoruz. Evet, döllenmeden sonra oluşan embriyonik örtülerimiz var arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğiz. Embriyonun gelişimi sırasında embriyonik zarlar oluşuyor arkadaşlar. Bu zarlar nelerdir? Koryon, amniyon kesesi, embriyo, allantois, vitellus kesesi diyoruz ve bazı canlılarda yine bunların en dışında bir kabuk bulunabiliyor arkadaşlar. Şimdi bu embriyonik örtüleri tek tek inceleyelim. Koryonla başlayacağız. Koryon, embriyoyu ve diğer embriyonik yapıları saran en dış tabakadır arkadaşlar. Embriyoyu ve diğer embriyonik yapıları ne yapıyor? Koruyor. Aynı zamanda allantoisle birlikte gaz alışverişini sağlar diyoruz. Koryon yani zar anlamına da gelir koryon arkadaşlar.
Allantois'e baktığımız zaman ise arkadaşlar şu yeşil kısım embriyonun sindirim kanalı tarafından oluşturuluyor. Koryonla birlikte gaz alışverişine yardımcı oluyor arkadaşlar. Bir diğer görevi ise boşaltım atıklarını depo eder diyoruz allantois. Devam edecek olursak amniyon yapısından bahsedeceğiz arkadaşlar. Amniyon zarı ve amniyon sıvısından oluşuyor arkadaşlar amniyon kesesi. Embriyoyu kuşatıyor ve embriyoyu mekanik etkilere karşı, kurumaya karşı koruyor. Aynı zamanda embriyonun hareketini kolaylaştırıyor arkadaşlar. Amniyon ya da diğer ismiyle amniyon kesesi. Amniyon kesesinde bulunan amniyon sıvısı arkadaşlar embriyo tarafından üretiliyor. Bu da aklımızda kalsın diyoruz. Evet, gelelim vitellus kesesine arkadaşlar. Vitellus kesesi embriyonun yine sindirim kanalı tarafından oluşturuluyor. Embriyo için gerekli olan besinleri depo ediyor arkadaşlar vitellus kesesi. Şimdi bu embriyonik örtülerden hepsi her canlı grubunda bulunmayabiliyor arkadaşlar. Mesela balık ve kurbağa yumurtalarında amniyon, kabuk ve allantois bulunmaz diyoruz. Ancak memelilerde kabuk yoktur. Vitellus kesesi küçülür ve körelir diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde farklılıklar görülebiliyor. Neden memelilerde vitellus kesesi küçülüyor ve köreliyor arkadaşlar? Şundan dolayı memelilerde arkadaşlar embriyo anne karnında plasentadan besleniyor. Bu yüzden vitellus kesesinde besin depolanmaya ihtiyaç duymuyor arkadaşlar. Evet, gelelim büyüme gelişme kısmına. Büyüme gelişme arkadaşlar zigottan ergin birey oluşumuna kadar geçen evredir diyoruz. Bu evre 3 kısımdan oluşuyor. Segmentasyon, gastrulasyon, farklılaşma ve organogenez olmak üzere. Burada da şeklini görüyorsunuz. Döllenmiş bir yumurta arkadaşlar neyi meydana getiriyor dedik? Zigotu meydana getiriyor. Zigot oluştuktan sonra hızlı bir şekilde mitoz bölünmelere başlıyor arkadaşlar. Bu mitoz bölünmelerle hücre sayısının arttırılması olayına biz segmentasyon olayı diyoruz arkadaşlar. Segmentasyonla oluşan hücreleri biz blastomer adını veriyoruz. Zigot ilk başta mitoz bölünmeyle iki yeni blastomer oluşuyor. Bu blastomerler bölünerek 4 blastomeri meydana getiriyor. 4'ten 8, 8'den 16 şeklinde bu şekilde çoğalarak arkadaşlar bir hücre topluluğu, bir hücre yığını olan morulayı meydana getiriyor bu blastomerler arkadaşlar. Morulayı meydana getiren blastomerler büyüklük ve genetik özellikleri olarak birbirine aynıdır diyoruz arkadaşlar.
Daha sonra morulayı oluşturan hücreler arkadaşlar kenara doğru göç ederek blastula adı verilen içi boş yapıyı meydana getiriyorlar arkadaşlar. Bu içi boş yapının arkadaşlar boşluk kısmına blastosol boşluğu diyoruz. Bu boşlukta blastosol sıvısı bulunuyor arkadaşlar. Segmentasyon evresinde büyüme meydana gelmiyor arkadaşlar. Sadece hücre sayısı arttırılıyor ve toplam ağırlık azalır diyoruz. Yine segmentasyon evresinde farklılaşma görülmez arkadaşlar. Blastula evresinde oluşan blastosol boşluğu arkadaşlar geçici bir boşluktur. Daha sonra kaybolur diyoruz. Evet, devam edelim gastrulasyon evresiyle. Blastula evresinden sonra arkadaşlar embriyonun alt kısmındaki hücreler hücre göçü ile içeri doğru geçiyor. Ve embriyonun alt kısmı içe doğru çöküyor arkadaşlar. Böylece 3 tabakadan oluşan gastrula meydana geliyor. Farklılaşma ilk olarak gastrulasyon evresinde başlıyor, görülüyor arkadaşlar. Evet, son evremiz farklılaşma ve organogenez. Gastrula evresinde oluşan embriyonik tabakalar bu evrede arkadaşlar farklılaşarak doku ve organları oluşturuyor. Bu olaya da biz organogenez adını veriyoruz. Organogenez genlerin kontrolünde gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu dönemde hücre bölünmeleri, hücre göçü, dokulaşma ve kontrollü hücre ölümleri görülür diyoruz. Gebeliğin ilk 2 ayına kadarki süreçte arkadaşlar anne karnındaki bireye biz embriyo diyoruz. İkinci aydan sonra arkadaşlar fetüs adını veriyoruz diyoruz. Evet, böylece büyüme gelişmeden de bahsetmiş olduk. Son olarak hamilelikte bebeğin gelişimini olumsuz etkileyen faktörlerden bahsedip konumuzu bitireceğiz arkadaşlar. Hamilelik döneminde alınan bazı ilaçlar, viral hastalıklar, radyasyon, bazı kimyasallar embriyonun gelişimini olumsuz etkileyebiliyor arkadaşlar. Yine hamilelik döneminde anne adayının sigara, alkol, uyuşturucu kullanması anne ile birlikte bebeğe de zarar vermektedir diyoruz. Hamilelikte hormon testleri yaptırılarak arkadaşlar kromozomal bir anormallik olup olmadığı, böyle bir risk olup olmadığı belirlenebiliyor. Hormon testleri sonucunda kromozomal anormallik riski yüksek çıkarsa amniyosentez yöntemine başvurulur. Peki nedir bu amniyosentez yöntemi arkadaşlar? Amniyosentez yönteminde enjeksiyon yardımıyla amniyon kesesinden amniyon sıvısı alınıyor arkadaşlar. Bu sıvıda ne bulunuyor? Doğrudan bebeğin hücreleri bulunuyor arkadaşlar. Bu sıvıdaki hücreler incelenerek kromozomal ve genetik açıdan analiz ediliyor arkadaşlar. Ve karyotipleri belirleniyor ve böylece Kromozomal bir anormallik olup olmadığı belirlenebiliyor. Cinsiyet belirlenebiliyor diyoruz arkadaşlar. Ve üreme sisteminde bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.